Evet Duhan. Hazır mıyız?
Hazırım. A şıkkı gevrek son kararım. D şıkkı baretsiz son kararım. B broşür son kararım.
Ve 10 saniyelik süre bitti. Seyircilerimizin %66'sı C. Edis demiş.
Ben de Edis olduğunu düşünüyordum zaten. C şıkkı Edis son kararım. Aslında biraz Forrest Gump ve Yeşil Yol değil. Yeşil Yol kesinlikle değil. Forrest Gump da değil. Bunu anlatmıyordu. Truman Show o da muhtemelen değil. Yani B terminal gibi geliyor. Ama risk alıp almamak arasındayım şu an. Ben risk alacağım. B şıkkı terminal son kararım. Ben alacağım risk ya. Selim Işık çünkü. A. Selim Işık son kararım. Jokerleri de eve götürürüm artık. <laughs> Yanlış çıkarsa. Endonezya demek istiyorum ya. Boşu boşuna herhangi bir jokere de gitmeyelim çünkü sonra kullanabiliriz o jokerleri. O yüzden C şıkkı Endonezya son kararım.
Evet, bu kadar kritik bir soruya ve bu kadar yakın cevaplara rağmen joker kullanmadan böyle bir cesaret göstermek çok önemli bir şey.
Vallahi güvendim kendime. Bakalım.
Gemi halatı ya ilk gördüm sevmedim. Sonra düşündüm yine sevmedim. Sonra düşündüm yine sevmedim. Yani gemi halatına hiçbir şekilde varamıyorum. Yani gemi halatını ben cevap vermek istemiyorum <laughs> açıkçası. O yüzden C şıkkı. Bakır külçesi. Son kararım. Hayda.
İki jokerle 200 bin liralık sorunun riskini aldın.
Tabii. <laughs> Ciddi bir risk oldu bir de ya. Sonuçta olur mu olur. Gemi de olur yani.
Soruda açıkça belirtilmemesine rağmen sorudaki en önemli ipuçlarından bir tanesini buldun. Mezopotamya dedin. Luk bir maçı bir şekilde duyar mıydın, duymaz mıydın?
Duymazdım çünkü yaşım yetmiyor. Sıfır. Mantıklı ya. Mantıklı konuştunuz gerçekten. 2 veya 3 de olabilir. Çünkü çok azını hatırlıyorum.
Duyar mıydın, duymaz mıydın?
Doğru. Duymazdım ya. Duyardım aslında. 4-4 bile çok nadir. <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Duyardım ya. 5-5 skorla biten maç.
Risk de aldın ama mantık yolculuğun da gayet iyiydi. Gayet iyi bir yere taşıdın ve 500 bin liranın sahibisin.
Teşekkür ederim.